Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Tevhidin kısımlarının ikinci bölümünü işleyeceğiz inşallah. Fiilde tevhid, Allah'ın tek yaratıcı olmasına inanmaktır. Yaratma ve var etme sıfatını başka ilahlara vermemektir. Onun yaratmada bir yardımcısı olmadığı gibi alete, araca, organa, zamana da ihtiyacı yoktur. Allah ayeti kerimesinde şöyle buyurur. Bir şeyi dilediği zaman onun emri ona yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir. Tevhid, Allah'ı uluhiyette yani ilahlıkta ve rububiyette yani Rablikte tek ve bir bilmenin ifadesidir. Allah Celle Celaluhu hem yaratıcı olarak tek ilahtır hem de evreni ve içindekilerini yaratan, düzenleyen, idare eden ve insanlar için hükümler koyan bir Rab'dır. Kimileri Allah vardır ve yücedir derler ama ona bir takım şeyleri eş tutarlar. Bazı şeyleri Allah Celle Celaluhu gibi düşünürler veya Allah'a ait sıfatları onlara verirler. Onların tıpkı Allah Onların tıpkı Allah gibi saygı duyulacak, emirlerine itaat edilecek, önlerinde boyun eğilecek yüce varlıklar olduğunu kabul ederler. Ya da Allah büyüktür dedikleri halde hayatlarına ilişkin temel hükümleri bir başka makamdan alırlar. Allah'ın koyduğu helal ve haram hükümlerini kabul etmezler. Onların yerine tağutların hükümlerini benimserler. Bu gibi kimseler tevhide iman etmemiş sayılır. Çünkü Hazreti Allah hem eşi ve benzeri olmayan tek ilahtır hem de tek Rab'dır. Tek Rab olmanın anlamı yaratan, şekil verip terbiye eden, yöneten, tek sahip ve hüküm koyucu demektir. İlahlığa, Allah'a yakıştırıp da Rabliği başkalarına tanıyanlar tevhidi bilmeyenlerdir. Böyle yapanlar şirk koşup müşrik olanlardır. Kur'an'ın ifadesi açık olmasına rağmen Allah'ın hükümlerine zıt olacak şekilde onları beğenmeyerek bana göre, bize göre, bizim sistemimize göre, çağımıza göre, falanca atamızın ilkesine göre, falanca şeyhin söylemiş olduğuna göre, filanca bilim adamına ve efendiye göre gibi ölçüler tevhide uymaz. Böyle bir inanca sahip olanlar Allah'ın Rabliğini tanımayanlardır. Allah ayeti kerimesinde dikkat edin, hükmün tamamı O'nundur. Burada söz konusu edilen nokta Allah'ın ölçülerine rağmen sırf onların yerine geçmesi için hüküm koyma ve Allah'ın dininden, Allah'ın dininin yerine başka dinler uydurma mantığıdır. Bu tevhide kesinlikle aykırıdır.